<laughs> Bakın çocuklar, anlatamıyorum galiba. İkinci gelişime geldim de. <laughs> Rock severdim. Rocker. I'm a rocker. Okay. Lucifer. <laughs> Bir acayip şahıs. Mehdi işte benim. Müessesi falan çıkmayacak. <laughs> Cübbeli yıkanma. Muhtemelen Hindu Odisi'ne kanmış o da. Siz de kan, o vesileyle kanmış oluyorsunuz. Nasıl anlatayım? Bu, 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 ben sizin ürününüzüm çocuklar. Rocker Mehdi. <laughs> Only rock. <laughs> Hmm. Şimdi ben sorunu şöyle anlatayım. Bir kere çözümü söyleyeyim en başta. Trump'la Biden'la konuşacaksınız. Türkiye'yi yeni Amerika yapacaksınız. Bir tane kurşun bile sıkmanıza gerek kalmayacak. Anlıyor musun? Trump ve Biden, yani Haçlı ve Yahudi de bize katılıp Deccal diyorsunuz ya bana, işte o Deccal Mehdi oluyor işte. Haçlı ve Yahudi'yi Kur'an'da birleşmeye davet edip kanlı savaşı bitiriyor işte. Ama sizin hadislerinizde o Atatürk sandığınız, Türk sandığınız Ataya beni Deccal diye anlatmış. Asıl Deccal ise önünde duruyor. Üreticisi de Amerika oluyor. Amerika şimdiden de yardım alıyor. Deccal bu. Mehdi benim. Masallarla dolu hadisler biliyorum. Zorlanacaksınız. Ama tanıyabilirseniz buradayım. Çözümü anlatıyorum. Ben savaşçı bir değilim ki. Trump da Biden da hatta Müslüman olacak. Yahudiler de Müslüman olacak. Haçlı da Müslüman olacak. Haçı kıracağız. Birleşeceğiz. Türkiye'yi yeni Amerika yapacağız. Kimsenin burnu kanamayacak. Dinlerseniz, tanıyabilirseniz Mehdi'nizi. İsa sanılan Mehdi benim, evet. Lucifer da diyorlar. Kimisi Omen diyor. Karışık oralar biraz. Yani benim bekleyen toplulukların her biri ayrı bir şey uydurmuş. E, bu Haçlı papaz Omen demiş. Karanlık Prens falan demiş. Dark Messiah falan demiş. E, papaz yani. Kur'an'ı Kur'an'ı şeytandan sandığı için bana da şeytan oldu demiş. Anladın mı? Öyle e, Karalamaya çalışmış. Kötü adam diye göstermeye çalışmış. Haçı, haçtakini İsa sandığı için böyle yapmış. Halbuki haçtaki İsa değil. Kur'an, yani Muhammed doğruyu söylüyordu. Onun ispatı benim işte. Anlattığı adam benim. Trump'a, Biden'a beni göstereceksiniz. Ben savaşçı biri değilim ki. Geleceksin. Uyarıyorum işte. Muhammed'in anlattığı bir damla kan dökmeyecek dediği Mehdi'nin. Hı? Trump, orada mısın? Biden. Biden'a da böyle bir <laughs> esprili video yapmıştım. Yok komik oluyorsun kanki be. <laughs> Merhaba ben Mehdi. İsa sanıyorsun ama İsa kendisini engelleyenlerin aleyhine tanıklık etmek üzere kıyamet gününde inecek, görünecek, gelecek. Bunlar işte aleyhlerine tanıklık edecek, aleyhlerine. Beni durdurdular, beni, beni engellediler diye. Hı hı. İsa göğe çekildi. Kur'an'daki anlatılan doğrudur. Doğrusu o. Haçtaki İsa değil, onu, onu gammazlayan cezalandırıldı o şekilde. Ama bunu anlatın Haçlı'ya. Yani kendi peygamberlerini, asıl peygamberlerini gammazlayana tapınmayı bıraksınlar böyle. Karşısına geçip böyle falan yapıyorlar. Çok ridiculous yani. <laughs> Onun için uyan arkadaşım. Ben e, Lucifer sandığım, kimin Deccal sandığı, Omen sandığı, Mehdi olarak uyarıyoruz işte. Savaşları bitireceksiniz. Türkiye'yi yeni Amerika yapacaksınız. Erdoğan'la Barzani de birbirine dalmayacak. Haç laneti, kin laneti ortadan kalkınca, Haçlı ve Yahudi de birleşince, Müslümanlıkta, Kur'an'da birleşince tehlike bitecek. Kimse bunu kanamayacak. Hatta Rusya bile bize katılacak. Tek dünya gibi olacağız. Avrupa'sıyla, Rusya'sıyla, İsrail'iyle, Afrika'sıyla, Orta Doğu, Orta Doğu, şey, Orta Asya'sı falan. Dünya cennete dönecek. Tanıyabilirsen Mehdi'ni. Bu da copyright çıkartmaz herhalde. He? Türkiye'dekileri söylüyorum. Onlar da altyazı falan ya şey yaparlar. İzletirler Trump'a ya. Gizli yollarsın olmazsa altyazıları. Mehdi çıkmış, İsa sandınız, Mesih sandınız, bizim Mehdi'mizmiş diye anlatacaksın. Çözüm Kur'an'da birlik. Muhammed yalancı değildi, anlattığı adam burada. Tamam. Böyle anlatacaksın. Trump'a izleteceksin, Biden'a izleteceksin.
Artık gerisi Allah'ın takdiri. İnandırırsa savaş falan olmaz. Armageddon da olmaz. Türkiye'de cennete döner. Vatandaş maaşı verecek yalnız emir. Bak ona göre. İşte bak depremler falan getirebilir bana, dikkat et. Yani mezarları olur Türkiye ona göre. Vatan aşkı maaşı verilecek. Alkollanacak. Hormon yasak. G D O yasak. Adalet, barış ve güzellik olacak. İyilik. Tamam. Mehdi bu kötü bir değilmiş değil mi? Deccal sanıyorsunuz. <laughs> Atayah'ın papazlarına kalmışsınız çocuklar. Atatürk ata yapmış. İlk İsrail Türkiye'ymiş meğerse değil mi? Anladık maalesef. Onun için artık Türkiye, Türkiye, Türkiye ölürüm sana falan demeyi bırak. Kurucun Yahudiymiş sen. <laughs> Mehdi'den öğrendin işte. Daha doğrusu hadislerdeki durumunu görünce benim jetonum düştü. Ben de e, vasiyet bırakmış ne güzel Atatürk falan falan diyordum. <laughs> Vasiyetini de devredin demiş ya. Sonradan imana gelmiş herhalde. Ne bileyim ben. Çıkınca devredin demiş benim için. Bilmiyorum. Tam her şeyi de bilemem tabii. Ama e, gidişat da ortada. Son şansınızmış çocuklar. Haçlı'nın da Yahudinin de Müslümanın da son şansı. Seneye Armageddon görünüyor astrolojik. Uyarayım. Biz toparlanın. Bunu durdurabiliriz. Dediğimi, dediklerimi yaparsanız, Trump da Biden da uyanırsa, kitaplarında ısrar etmezse, yarı doğru kitaplarında ısrar etmezlerse, siz de yarı doğru hadislerde ısrar etmezseniz, Kur'an'da birleşmeyi başarırsanız, dünya cennete dönecek. Tamam, bunu bitireyim. Hı? Hoşçakal. Bir dakika dur. Şunu durdurayım. Başka grupmuş ya. Ha. Yankees. bin dokuz yüz seksen dokuz gençliğimden kalma. <laughs> Neyse. Ee, sağ olsunlar. Copyright çıkarmazlar herhalde seksen dokuzuncu ya. Evet. E, Düken Mehdi'ydi evet benim. Hı. Rocker Mehdi. <laughs> Çatlak sanacaksın ama değilim. İkinci gençliğime geldim. seksen dokuz ilk gençliğimdeki şarkılardan bazılarını dinliyorum işte, ne var. <laughs> Rock severdim. Ama Amerikalı gibi büyüttünüz. Ben ne yapayım anam? <laughs> Siz seçtiniz bunu bana. Beni bir şekillendirdiniz işte. Rockçı falan yaptınız. Rocker takılıyoruz. Takıldık bir süre. Evet. Ben şu anda takılıyorum. Severim aslında. Evet. İtalyan ya onlar Avrupalı rock seviyor biliyorsun.
E, İtalyan rocker biri, alim, Müslüman. Kırkım, kırkım geçtim ya. elli küsürüm. Evet. Ve son şansınızım çocuklar. Tanıyabilirsiniz. Kurtulacağız hep beraber. Dünya cennete dönecek. Tanıyamazsanız tersi olacak. <laughs> Atomlu bir savaş. <laughs> Hatta bazılarınız helak olacak. Evet. Ben elimden geleni yapıyorum ama tanıyamazsanız artık kader, yapacak bir şey yok. Tamam. Fazla uzatmayayım. Budur işte. Kur'an'da birleşeceksiniz. Ha, ben şey yaparsam, seyirci, seyirci kalırsam biriniz Erdoğan'la, biriniz Barzani'yle Yecüc Mecüc olayı olacak işte. İsa Sallallahu Mehdi olarak müdahale ediyorum. Böyle yanlış yolda olduklarını kitap ehline uyarıyorum. Birleşin, Türkiye'yi yeni Amerika yapın. Orta Doğu'yu da dışlamayın. Hepiniz birleşin Müslüman. Kur'an'da birleşiyorsun çünkü. Arap da Müslüman. Kur'an zaten Kur'an'ın peşinde. E sen de Kur'an, o da Kur'an. Yok mu Türkiye'yi Kur'an? <laughs> Yani yeni ya da Anadolu Birleşik Devletleri neyse, yeni Türkiye ya da ne diyorsan. Amerika gibi olacağız işte. Tamam. Haçlısıyla, Yahudisiyle, şey, Avrupalısıyla hepimiz birleşeceğiz. Kız alacağız, kız vereceğiz. Çünkü hepimiz Müslüman olmuş olacağız. Bir engel olmayacak evliliğe falan. Ki zaten engel yok galiba. Mekruh deniyor galiba sadece. Yapmasan daha iyi deniyor. Ama şimdi Müslüman olduktan sonra engel kalmaz. Sen Avrupalı kız alırsın, o senden kız alır, evlenirsiniz, kaynaşırsınız. Dünya cennete döner. Savaşın tersi. Sevişme olur yani, evlenip böyle çocuk falan yaparsın. <laughs> Tamam mı? Ve cenneti de garantilemiş olursun Mehdi'nin. Hı? E benden bu kadar şimdilik. Ee, çok uzatmayayım sonra sıkıcı olmasın. Tamam mı? Ben de izliyorum. Uza, uzayınca da yani sıkıcı olabiliyor. Evet. <laughs> Tamam, hoşça kal. Hı. Tamam, Biden, Trump, Papa, Putin, uyanın, uyanın. Kur'an'da birleş, birbirinizi yemeyin. Yoksa lanet var, dikkat et. Ya yine şimdi uzattıkça uzatıyor. Neyse tamam, bu kadar. Hı, hadi. E, ümmetler e, Allah'a emanet. Kur'an'da birlik diliyoruz. Hı hı. Umarım uyanabilirsiniz. Uyanabilenler, yani ümmetlerden Yahudi, Hristiyan ve Müslümanın uyanabilenler Kur'an'da birleşsin, cenneti yakalasın diye buradayız. Mehdi diyorlar. Evet. İsa sanılan Mehdi. <laughs> Evet, bunu söylersin Biden'a, Trump'a falan izletin işte. Tamam, Moşe'ya diye biri de aynı kişi. <laughs> Benim. Tamam mı Trump? Yapma Trump. Ha, hadi. Tamam hadi çok uzattım. Tamam, hoşça kal. Hı.